Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video ile geldim. Akıllı saat. Ben almıştım bunu kaç yıl önce. Onu bugün tanıtacağım. Saatin ismi buradan gözükmüyor galiba. Bakın ha şurada bak. Roh H S. Şu şekilde netliyor. Böyle. Şimdi şarj şeyi şurada. Şöyle herhangi bir kafa olur. Biz bunu, bunu taktık. Şarj şeyi böyle geliyor. Şöyle mıknatıslı. Direkt çekti. Dur, pardon. Bak. Şu şekilde. İşte bir dakika. Şöyle mıknatıslı. Ve basınca çalışıyor zaten kendisi otomatik. Şarjı böyle. Sonra şimdi cihazımıza gelirsek. Şöyle. Bunun GloryFit diye bir uygulaması var. Saatini, zamanını, her şeyini buradan kurabiliyorsun. Arka plana istediğin fotoğrafı, babanın, annenin, kendinin takabiliyorsun. Şu şekilde. Şuradan açılıyor. Şöyle şey gösteriyor. Bu İngilizce şu an. Şimdi burada adım atıyor. Kaç adım attığını, kaç kilometre gittiğini gösteriyor. Bir de kaç kalori yaktığını gösteriyor. Görüyorsunuz. Ben de böyle. Sonra burada kalp ritminizi ölçüyor. O da bu şekilde. Şöyle kolunuza takıyorsunuz ya saat. Şöyle mesela kolunuz değiyor ya, bu şekilde. Bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu da işte oksijeni falan ölçüyor. O da bu şekilde. İşte şu. Burada saat kurabiliyorsun. Arkadaşlar. Spor modlarımız var. Bu spor modlarında koşma, yürüyüş, egzersiz yani. Bisiklet, e, sonra dağcı, yoga, ip atlama, sonra tenis, beyzbol, basketbol, badminton, futbol, sonra e, rugby, masa tenisi. Futbolu seçiyoruz mesela. Burada üç iki bir diye sayım yapıyor. Burada kalp hızımızı, saati, Çok erken kapanıyor. Şu an değmiyorum diye. Şurada saniyesini gösteriyor. Şu an takmıyorum diye böyle. Böyle olmayacak eğer alırsanız. Burada e, şöyle komple durdurabiliyorsunuz. Bir dakika. Bir de şöyle devam ettirebiliyorsunuz. Bunu şöyle şey yapacaksınız. Böyle. Sonra e, şu şekilde şurada spor modları hepsini gösteriyor. Kalp hızı, kan oksijeni, durum, o gösterdiğim yer, alarm, kronometre var. Böyle. İşte mesaj var. Mesaj atabiliyorsun. Kapatma, sıfırlama hakkında var. Q R kod var. Oradan uygulamasını indiriyorsun. Şunu okutup istiyorsanız okutabilirsiniz. Şarjı burada. Evet. Böyleydi. Saatimizin şu şekilde, reklam değildir bu arada. Şurada görünecek. Evet, görebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Saat böyle bir şey. Tekrardan gösterelim. Spor modları var. Müzik dinleme var. Böyle ayarlar var. Kronometre, kalp hızı, spor modları işte. Evet, videomuz bu kadardı. İsteyenler alabilir. Fiyatını bilmiyorum. Şöyle. Herkese güle güle.